Sevgilim var ya, dün gece hep seni düşündüm.
Ama şımartıyorsun beni. Anlat bakalım, nasıl düşündün?
Ya hep aşkım sevgilim diyorum ya. Telefonu da aşkım diye kaydetmişim. Adını unuttum. Yemin ederim sabaha kadar adını düşündüm.
Ya hem gerizekalısın hem öküzsün ya. Hadi gerizekalısın, ismimi unuttun. Niye gelip bana söylüyorsun, bir de benim sinirimi bozuyorsun.
Aşkım bir günde hakaret etme bana ya. Bugün sevgililer günü, lütfen kavga etmeyelim. Ne oldu, titriyorsun, üşüdün mü sen?
Evet, iyice hava soğudu.
Sen de benim gibi kalın giyinseydin üşümezdin aşkım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Millet sevgilisine üşüyor diye ceketini falan verir. Bu gerizekalı da yarım aklıyla bana akıl veriyor. Seni ben Nusret'e götüreceğim.
Neden aşkım? Sevgililer günü diye baş başa yemek yemek için mi?
Hayır, Nusret öküzlerden anlar. Senin öküzlüğünü tescil etmek için götüreceğim.
Aşkım bana öküz diyorsun ama sana hediye almıştım bak, onu verecektim şimdi.
Hediye mi aldın? Aşkım ya, niye zahmet ettin ki? Sen zaten hediyesin bana. Aşkım para kazanabilmek için zor şartlar.